Minecraft pe bölüm 7, yani Minecraft pe SK Vlog ama SK Vlog diyorum. Minecraft pe Survivor'ın yani 7. bölümüne sizlerle birlikteyiz beyler. Bugün sizinle Minecraft pe Survivor'ın yani 7. bölümünü oynayacağız. Bugün bir şeylerden bahsedeceğim. Beyler, SK Vlogs Aykut'la başlayacak demiştim. Bildiğiniz üzere. SK Vlogs ya Aykut'la başlayacak ya da hiç başlamayacak ya da Aykut'la yani o birlikte olduğumuz bir gün çekeceğim ya da hiç çekmeyeceğim. Yani öyle bir şey olacak. Bunu konuşmak istedim. Şimdi bugün ben skin yapacağız. Başlayalım. Şu an bunları aldım. Yani daha çok alacağım. Ne tarafa yapayım? Şuraya yapayım işte. Yok. Şuraya yapayım. Aynen şuraya yapıyorum. Başlayayım şuraya. Ama bir dakika. Şöyle. Ya fly olmadan da şöyle yaparız.
Bence böyle yapmayalım. Bir dakika. Şöyle bir şey geldi aklıma beyler. Şimdi clay'imiz var mıdır bizim? Cılay cılay cılay. Ay 27 tane var mı? Böyle bir 8 tane yapalım. Vay vay vay, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış yaptım, bir dakika. Beyler videoyu durdur. Beyler yanlış dedim ama doğruydu. Ben pişirdim, sonra hepsini şeye blok yaptım. Şuraya bakın, gittim topladım tabii. Ben yanlış dedim ama yanlış yaptım dedim ama doğruymuş. Yanlış yapmamışım yani, doğru yapmışım. Adamımıza da artık oradan bakarız böyle. Tamam yani. Nasıl bir şey yapacağım derseniz şimdi ben yine kıracağım bir yerlere bunun. Bu adamın yani.
Adamın biraz daha saçını yapacağım. Çünkü adamın bayağı saçını birazcık yani. Biraz adamın saçı olsun ya, değil mi? Kel olmasın adam. Adam kel olmasın ya, gariban yazık. Adam kaç yaşında? 50 yaşında bir adam ya. Bu da bok gibi oldu herhalde. Yok ya, boş ver. Yemek var mı yanımızda? Var mı? Tamam. Şöyle. Olur. Şöyle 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 gel gel. Şöyle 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 şöyle. Bu da atlayacağım. Hop. Bir dakika. Şimdi şöyle yapıyorum. Şöyle yap. Yok. Yok, yanlış yaptım, bir dakika. Şimdi buraya yapıyor. Tamam. Buraya yapıyor. Bir de buraya yapıyor. Böyle yapıyor. Sonra bir dakika. Bir şey koyacağım. Ama ondan yok. Aa. 10 tane alıp geldim. Of. Çok. Beyler bence çok güzel oldu adamımız. Yani bana göre adamımız yıldız oldu. Şöyle.
Adamımızı da yaptık. Adamımız şekil oldu. Bu bölümde adam yaptık yani. Her bölümde zaten adam yapıyorum. SK Blok'ta onu yapmıştım beyler bu arada. Yani çeşitli SK Blok'sa ya Baslan'la ya da Aykut'la çekerim dediğim gibi. Bunu kesin ya, bu Survivor'a devam edeceğim. Bayağıdır aksadı. Yani çekmedim. Oha. 29 tane oldu. Buraya o zaman. Bu arada madene de gitmek gerekiyor lan. Çok az kaldı bana kömürümüz. Çok az kaldı kömürümüz. Bunları hemen koyalım sonra. Bunları zaten buradan aldım. Başka nereden alayım? Ya bu chest de doldu. E ben nereye koyacağım chest? Aşağı mı koyayım ben? Ağzını yapayım. O zaman chest yapalım ya. Level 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 level. Kimin sesi geliyor lan böyle? Abur cubur mu yiyorsunuz? Tamam, bunu buraya koyacağım. Bunları yani. Biraz sesi duyuyor musunuz? Ya beyler, ilerlerde daha çok çekeriz. Bizim bildiğiniz üzere bir o video çektiğim yer vardı. Orada sıkıntı oldu bildiğiniz üzere, silindi orası. Burada duruyorum ama.
Yani buraya kadar gelene kadar da ben video başlığını atmıştım bu yere. Bu bir tane böyle bir internet kafe yapmıştım. Bunun gibi böyle. İşte herkes yapmış yapıyor gibi. Burada bir tane helikopter pisti yapmıştım. Oraya bir tane nether portalı. Şimdi de işte skin yaptım. SK Blok'tan aklıma geldi. Burada böyle biri gelirse onun evi olacak. Yedek ev yani. Burası büyü evi. Büyücü ev. Büyücü evi. Burası da evim, güzel evim. Bura tarla böyle beyler. <clears throat> Şurada da böyle bir çiftlik var işte. Hepsinden iki tane var. Eşit olsun diye burada çiftleştireyim, bebek falan oluyor işte. Hem burada bir tane şezlong havuz falan var. Bunları video çekerken bir tane arı gelmişti. Ağzıma sıçmıştı benim. O beyler bunu yaparken bir bölümde bunu yaptım. Videoda çekiyordum. Arı bir geldi böyle, altıma sıçıyordum. Arı değilmiş gerçekten. Osuruk böceğiymiş. Korktum böyle. O anlamda anlamayın. Ana. Bir dakika. Ev de çok uzakta yani. O kadar da değil de. Şöyle yakalım. Bu arada koruyor. Bu arada herkesin yılbaşı kutlu olsun diyeyim. Yani kutlayacaklar tabii ki de. Bu arada kandiliniz de mübarek olsun. Gerçekten bütün videolarda söyledim. Neyse ben Minecraft Survivor'ın 7. bölümüyle sizlerle birlikteydik. Bu bölümde şey yaptık, skin kafası yaptık. Yani kafa skin yaptık diyelim. Böyle bir skin yaptık. Yani beğendiyseniz like, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Bay bay.